Merhabalar, ben Nurgül Düzenli. YouTube Astroloji kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Balık burcunda gerçekleşecek olan yeni aydan bahsedeceğim. 28 Şubat tarihinde gece 3:44'te 9 derece Balık burcunda yeni ay gerçekleşecek. Bu yeni ayda yeni girişimler başlatma potansiyelini kendimizde bulacağız. Son aylarda mücadele ettiğimiz ama çözemediğimiz konuları ilerletme ile alakalı potansiyeller karşımıza gelebilir. Çünkü Mars Retrosu bitmiş olacak. Bu yeni aydan en çok fayda gören burçlarımız Balık, Yengeç, Akrep burcu olacak ve toprak elementi olarak da Boğa, Başak, Oğlak burçları bu yeni aydan destek, ilerleme, fayda görecekler. Evet, bu yeni ayın detaylarını biraz daha sizlere aktarmak istiyorum. Bir balık stelyumu var. Yani balıkta bir gezegen yığılması var. Değişken koşullar karşımızda. Hayal, sanat, yaratıcılık açısından güzel ama somut konular açısından değişken koşullar olabilir, dağılmalar olabilir. Çünkü bir taraftan da Jüpiter ikizler karesi var. Bu demek oluyor ki aslında gerçekten koşullar değişken, şartlar değişken. O zaman çift kontrol sistemiyle ilerlememiz gerekiyor. Bir sağlıkla alakalı yeni bir haber alınabilir veya yeni bir tedaviye başlanılabilir. Yeni bir teşhis alırsanız eğer bunu birkaç doktora sorarak ilerlemeniz veya daha sonra tekrar tetkik ettirmeniz çok daha iyi olacaktır. Burada sağlıkla ilgili karmaşalar da yine karşımıza gelebilir ama soyut konular açısından gayet güzel başlangıçları olan bir yeni aydan bahsediyoruz. Şimdi konularımız ne olabilir diye baktığımızda sanat, yaratıcılık dedik, ilhamlar dedik. İşte sinema, müzik, çizimler, bunlardan faydalar var. Diğer taraftan sağlık sektörüyle ilgili ilaçlarla alakalı yeni girişimler, yeni başlangıçlar olabilir. Şimdi Türkiye'nin 9. evinde bir yeni ay gerçekleşecek. Türkiye yükselen burcu yengeç olan bir ülkeyiz ve 9. evinde yeni ay gerçekleşecek. Yani yurt dışı, yabancılar, üniversiteler, dini konular, inançlarla alakalı yeni başlangıçlar, yeni girişimler, yeni haberler alabiliriz. Basın yayınla alakalı yeni gelişmeler olabilir. Yeni kurallar koyulabilir. Zaten bu alan çok önemli olacak. Çünkü Mart ayında da burada tutulmalar yaşayacağız. Bizim için Mart iniş çıkışı olan bir taraftan Venüs retrosu da olacak. Çok önemli gündemlerin, değişim, dönüşümlerin olacağı bir zaman işaret ediyor. Yani yine bu 9. ev, Türkiye haritasının 9. evi bizler için tutulmalarda da yine önemli olacak. Şimdi burada baktığımızda sahte evraklar, sahte belgeler kısmında biraz daha dikkatli, temkinli olmak lazım. Dediğim gibi yapacağımız işlerde kesinlikle ekstra ekstra kontrol etmek bizler için çok daha iyi olacaktır. Vize ile ilgili işlemleriniz varsa, yurt dışı yabancılarla ilgili işlemleriniz varsa bu yeni ay günleri değerlendirilebilir. 28 Şubat, 29 diyecektim, 29 yok. <laughs> 28 Şubat, 1 Mart değerlendirilebilir. 2 Mart'ta Venüs Retrosu başlıyor artık arkadaşlar. Yeni aydan sonra Venüs Retrosu başlıyor.
Evet, genel olarak söyleyeceklerim böyle. Şimdi baktığımızda diğer taraftan şimdi açılarından bahsediyoruz. Mars Yengeç'in güzel bir üçgeni var buraya. Mars retro hareketinde değil tabii ki. Burada Mars Yengeç'in retro yapması ve üçgen açıyla bağlanması demek geçmişteki eski konuyla, eski ilişkilerle alakalı olarak bu ayrıldığınız birisi olabilir, bıraktığınız bir iş olabilir. Bunlarla alakalı eski bir soruna çözüm üretmeyle alakalı bir gündem karşınıza gelebilir. Bir taraftan Uranüs sekstili de var buraya. Yani Satürn'e Uranüs'ün desteği de var. Bu demek oluyor ki kuralları olan, disiplinli olan, planlı olan kişiler için harekete geçirici etkiler var. Şimdi burada bu yeni ayda sabit yıldızlar olarak yine birçok sabit yıldızımız var. Albali var, Skat yıldızı var. Bunlar da aynı zamanda ruhsal koruma, şans, umut anlamına geliyor. Bu yeni ayda bazı kişiler açısından şanslı ilerlemeler de karşımıza gelebilir. Diğer taraftan asteroid olarak Cassandra asteroidi yine çok aktif. Demek oluyor ki tavsiye alma, birilerinin rehberliğine ihtiyaç duyma, öğüt almayla alakalı gündemler olabilir. Veya siz birilerine bir şeyler akıl danışabilirsiniz. Bu yeni ayda ben şunu tavsiye ediyorum. Yeni bir başlangıç yapıyorsanız eğer bir yerden bir danışmanlık alın veya birilerinin fikrini alın, çok daha iyi olacaktır. Yine duygusal konular açısından güzel etkiler var. Yani sevgiyi güzel ifade etme anlamında yine karşımıza böyle aranızda ilişkilerinizle alakalı hediyeleşmeler gibi kavramlar da karşımıza yine gelebilir. Şöyle bakalım başka ne ekleyebilirim size diye. Evet, yani bu yeni ay şöyle bir yeni ay arkadaşlar. Balık burcu su elementiyle alakalı, duygusallıkla alakalı, aşırı duygusal olduğumuz bir dönemde olacağız. Bu aşırı duygusallık bazıları için gerçekten sorun olabilir ama bazıları için de yaratıcılığını kullandığı bir süreç olarak olabilir. Bağımlılıklardan uzak durmak bu dönem çok çok iyi olacaktır. Balık yeni ay ile birlikte sularla, sıvılarla alakalı gündemler, denizlerle alakalı gündemler, deniz taşımacılığıyla alakalı gündemler de yine karşımıza gelebilir. Evet, genel olarak anlatacaklarım bu şekilde. Burçlar bazında değerlendirmelerini yapacağım. Bu videodan sonra da arkadaşlar tutulmaları anlatacağımız videolar gelecek. Mutlaka onları da seyredin. Çünkü bu yeni ayla bağlantılı olacak bu tutulmalarda. Çünkü tutulma etkileri çoktan başladı. Evet. Balık burcunda gerçekleşecek bu yeni ayın burçlara etkisi neler olacak? Birçok kişinin beklediği bir alan oluyor. Evet. Yeni ayın burçlara etkisi. Koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. Koçların 12. evinde yeni ay gerçekleşiyor. Şimdi 12. ev kapalı bir alan. Bu kapalı alan ne demek oluyor? İç dünyanızda bir yenilik. Yani bu daha çok geri planda yaptığınız, gizli tuttuğunuz konularla ilgili harekete geçirici durumlar olabilir. Veya hastanelerle alakalı, sağlıkla alakalı bir tedavi yönteminiz varsa, tedavi uğraştığınız bir konu varsa bununla ilgili yeni tedavi yöntemlerine başlayabilirsiniz. Bazıları yurt dışı ile alakalı, seyahatlerle alakalı yeni kararlar alabilirler. Bu yeni ay sizin için büyük kararlar almak için ideal bir zaman değil işin açığı. Yani somut konular açısından. Ama psikolojik destek, Ruhsal konular, rüyalarda artışlar bu dönem sizin için olacaktır ve yardımlaşmalar yapabilirsiniz. Yani ihtiyaç sahiplerine yardım yapmak bu yeni ayda sizleri oldukça dönüştürücü olacaktır. Aile ile ilgili, evle ilgili konularda yine yeni başlangıçlarda yapılabilir. Evet. Sıradaki burcumuz Boğalar ve yükselen burcu Boğa olanlar 11. evinizde bir yeni ay gerçekleşiyor. Bu demek oluyor ki aslında sosyal hayatta, sosyal gruplar, arkadaşlıklarla alakalı bir yenilik var. Sosyal çevreniz değişebilir, yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Hayalleriniz için harekete geçebilirsiniz. Kalabalık gruplarda konuşmalar yapabilirsiniz. Eğitim almayla alakalı faydalarınız olabilir. Bu yeni ay sizin katı olan tarafınızla alakalı maneviyatınızı geliştireceğiniz, biraz daha ruhsal konularla ilgileneceğiniz bir süreci işaret edebilir. Arkadaşlarınızdan destek alabilirsiniz. Evet. Sıradaki burcumuz İkizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. İkizlerin 10. evinde bir yeni ay gerçekleşiyor. Kariyerinizde, işinizle alakalı konularda bir yenilik enerjisi var. Uzun süredir mücadele ettiğiniz, engellendiğiniz, sorun çıkan konularda yeni bir başlangıç yapılabilir, yeni bir teklif gelebilir. Maddi konularla alakalı olarak gelir gider artışı şeklinde de olabilir. Yani bir iş için para harcama gibi bir durum olabilir. Ailenizle ilgili yenilikler olabilir. Bu yeni ayda birilerinin tavsiyesini almanız çok iyi olacaktır. Ama yapacağınız işlemlerde ekstra dikkatli olmanız çok daha iyi olacaktır. Hayalleriniz için harekete geçebilirsiniz. Evet. Sıradaki burcumuz yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. Şimdi yengeçler için neler var diye baktığımızda 9. evinizde bir yeni ay gerçekleşecek. Bu yeni ayla birlikte aslında şehir dışına gidebilirsiniz, yurt dışına gidebilirsiniz. Şehir dışındaki arkadaşlarınızdan, akrabalarınızdan destek alabilirsiniz. Uzaktan bağlantılı eğitimlere, online eğitimlere başlayabilirsiniz. Hukuksal bir konuyla ilgili başlangıç yapabilirsiniz. Bir mahkeme süreci olabilir mesela bununla ilgili. Size destek veren bir yeni ay sürecinde olacaksınız. Biraz daha duygusal olduğunuz, hayalperest olduğunuz ya da genel olarak geçmişe özlem duyduğunuz bir süreç olabilir. Ben sizin harekete geçmeniz gereken bir süreç olması gerektiğini söylüyorum. Çünkü Mars sizin burcunuzda transit ediyor. Uzun süredir beklettiğiniz konularla alakalı harekete geçmeniz çok daha iyi olacaktır. Evet, sıradaki burcumuz aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. Sevgili aslanlar, nasılsınız? Sağlıkla ilgili bir şeylerle uğraşıyor musunuz? Parayla alakalı bir şeylerle uğraşıyor musunuz? Sizden sistem finansal planlama istiyor. Sağlıkla alakalı daha özenli olmanızı istiyor. Sağlıkla ilgili yeni girişimler başlatılabilir. Yeni başlangıçlar yapılabilir. Ameliyatla alakalı yeni gündemler olabilir. Finansal konularda yeni girişimler olabilir ama hani riskli kazançlardan yani hem dikkatli de olmak gerekiyor. Burası biraz dağınık bir etki. Yapacağınız işlemlerde, girişimlerde ekstra kontrollü olmanız gerekiyor. Çünkü hata payı olabilecek bir yeni ay sürecindeyiz arkadaşlar. Bir taraftan da geçmişte kalan aile gündemlerinizle ilgilenebilirsiniz. Veya daha duygusal ve hassas bir yapıda da yine olabilirsiniz. Evet, sıradaki burcumuz Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. Şimdi Başakların 7. evinde bir yeni ay gerçekleşiyor. 7. ev evlilik evi, ortaklı ev. Ortak bir işe başlayabilirsiniz, yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Evlenebilirsiniz, öyle bir gündemi olanlar varsa. Yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. İlişkinizle alakalı, eşinizle alakalı yeni bir girişim, yeni bir adım olabilir. Onun hayatına bir yenilik olabilir. Diğer taraftan çocuklarla alakalı yeni bir girişim olabilir. Çocuklarla alakalı gündemler olabilir. Aynı zamanda sizin için yakın arkadaşlarınızın da desteğini alacağınız bir durum olabilir. Bazı başaklar için işte yer değişimi, taşınma, araç alım, satımı gibi gündemler de olabilir. Başak çok planlı bir burçtur. Balık da hani böyle biraz da akışına bırakan bir burçtur. Burada çok takıntılı olan arkadaşlarımızın akışına bırakmayı öğrenmesi gereken biraz daha süreçleri işaret ediyor. Ama aynı zamanda çok akışına bırakıyorsanız da planlı, programlı, disiplinli olmanız gerekiyor. Bu yeni ayın size faydası var. Sadece akıl karmaşalarınızı plan yaparak ilerlemeniz gerekiyor. Belki de bazı kişiler en çok sevdiği kişilerden de böyle bir takım hediyeler de alabilir. Evet. Sıradaki burcumuz teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. Teraziler için 6. evde bir yeni ay gerçekleşiyor. 6. ev günlük rutinlerimiz. İş hayatımız ama yanımızda çalışanlar daha fazla, hizmet ettiğimiz alanlarla alakalı bir yenilenme olabilir. Günlük rutinleriniz değişebilir. Evcil hayvanlarınızla ilgili yeni başlangıç veya sokak hayvanlarıyla alakalı yardımlaşmalar olabilir. Sağlıkla alakalı yeni bir girişim başlatabilirsiniz. Sağlık girişimleri açısından da yine buralar değerlendirilebilir. Bu yeni ay sizin için böyle yeni girişim başlatmak açısından değil de görevlere odaklanmak açısından, görevlere plan yapmak, programlı olmak açısından yine değerlendirilebilir. Mars Retrosu'yla birlikte uzun süredir sizi yoran iş konularıyla birlikte harekete geçme potansiyelini de yine kendinizde bulabilirsiniz. İlişkiler açısından da bu dönem sizin için daha normal etkiler var. Yeni bir ilişki için çok da tavsiye edilen bir zaman değil. Zaten Mart ayında Venüs Retrosu olacak. İkili ilişkilerde biraz iniş çıkış olabilir. Evet. Sıradaki burcumuz akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar yeni aydan destek alıyorsunuz. 5. evinizde yeni ay var. Şimdi çocuk sahibi olabilirsiniz. Çocukla alakalı gelişmeleriniz olabilir. Çocuğunuzun okul hayatı ile ilgili gelişmeler olabilir veya onun hayatında herhangi bir konuda gelişimler olabilir. İşte yeni bir ilişki, aşk, bunlarla alakalı gündemler olabilir. Diğer taraftan eğlenceyle alakalı, hobilerle alakalı, sanat yaratıcılıkla alakalı yeni girişimlere de başlanılabilir. Size destek veriyor bu yeni ay. Bu yeni ayla birlikte aslında ilerleme, motivasyonu da kendinizde bulacağınız durumlar olacak. Destekleneceksiniz. Geçmişle çok ilgilenmeden, geçmişin eski konulara çok takılı kalmadan ilerleme, hayallerinizin peşinden gitmek çok daha iyi olacaktır. Evet, sıradaki burcumuz yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. 4. evinize bir yeni ay gerçekleşiyor. Evinizle alakalı, ailenizle alakalı, aile geçmişinizle alakalı sizi yoran bir konuda ilerleme potansiyeli bulacaksınız. Belki bu parayla ilgili olabilir, ekonomiyle ilgili olabilir. Burada bir ilerleme potansiyeliniz olacak. Bu yeni ayla birlikte aynı zamanda Evinizle alakalı uzun süredir ertelediğiniz bir gündem varsa bunlarla alakalı harekete geçebilirsiniz. Evinizde tadilat, tamiratlar da yine yapılabilir. Evinizde su sorunlarına karşı temkinli olun arkadaşlar. Böyle gündemlerde yine karşımıza gelebilir. Yaylar için özellikle bazı yaylar için böyle evlenme, ev almayla ilgili gündemler olabilir veya şimdi Mart ayında da bu alan çok etkili olacak. Bazıları için yer değişimiyle ilgili Mart ayında da gündemler olabilir. Evet. Sıradaki burcumuz Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olanlar 3. evinizde bir yeni ay gerçekleşiyor. 3. ev yakın çevre, kardeşler, akrabalar, eğitim, iletişim, araçlarla alakalı, anlaşmalarla alakalı yeni bir anlaşma yapabilirsiniz. Kardeşlerle ilgili iletişimle alakalı gündemler olabilir. Kardeşlerin hayatında yeni bir gündem olabilir. Burası aynı zamanda yeni bir tatil planı yapılabilir. Bu dönem sizin daha esnek olmayı öğrendiniz. Düşüncelerinizin biraz daha aslında esnediği bir zamanı işaret ediyor. Böyle yaratıcılıkla ilgili, hayallerinizle alakalı, sanatla alakalı yine eğitimlere de başlanabilir. Bu uzun süredir eşinizin yaşadığı problemler varsa Mars Yengeç Retrosu bittiği için burada bir ilerleme potansiyelini kendinizde bulacaksınız. Evet. Sıradaki burcumuz Kovalar ve yükselen burcu Kova olanlar. Kovaların ikinci evinde bir yeni ay gerçekleşiyor. Maddi konularda neler yaşıyorsunuz sevgili kovalar? Son yıllarda olumlu, olumsuz birçok deneyimden geçtiğinizi düşünüyorum. Şimdi bu yeni ayla birlikte maddi konularda yeni bir girişim başlatabilirsiniz. İş girişimi olabilir. Kariyerinizde böyle biraz daha terfi almakla ilgili bir durum olabilir. Zam artışı olabilir veya bunları konuşmak için bir zaman olabilir. Gelir artışı olabilir ama maddi planlama yapmanız gerekiyor. Finansal konularda kafa karışıklığınız varsa burası diyor ki birisinden tavsiye alabilirsin, planlı olabilirsin, istikrarlı olabilirsin diyor. Ancak o zaman senin için faydalar çok daha iyi olacaktır diyor. Evet. Son burcumuz balıklar ve yükselen burcu balık olanlar ve sizin burcunuzda bir yeni ay gerçekleşecek. Özellikle 9 derece civarındaysanız sizi birinci dereceden etkiliyor. Şimdi hayatınızda kurallar mı var, dağınıklık mı var? Önce bir bunu sorgulayalım arkadaşlar. Yani çok kuralsız bir balık burcuysanız, dağınık bir balık burcuysanız sistemin getirdiği hediyeleri daha az alabilirsiniz. Yani hayatta ilerleme motivasyonunuz yoksa hayat sizi daha çok zorlayabilir. O nedenle balıkların bu dönem öğrendiği şey kural koymayı öğrenmek. Satürn balık burcunda olduğu için kurallarınız varsa, sisteminiz varsa, disiplininiz varsa uzun süredir beklettiğiniz konularda harekete geçme potansiyeli bulacaksınız. Diğer taraftan sağlıkla ilgili uğraştığınız bir gündem varsa bununla alakalı da ilerleme potansiyeliniz olabilir. Diğer taraftan ilişkiler, aşk, çocuklarla ilgili uzun süredir çözemediğiniz, sizi yoran, bir mücadele ettiren bir konu varsa İlerleme potansiyeline doğru burada biraz daha geçiş yapacaksınız. Yalnız evinizle alakalı, yaşadığınız yerle alakalı değişken ve dağınık durumlar olduğunu düşünüyorum. Bununla ilgili de yine yeni bir girişim başlatılabilir. Ancak şimdi bu yeni ay biliyorsunuz ki böyle Mars retrosu bitti, Venüs retrosu başlayacak. Çok arada kalan mükemmel bir yeni ay değil. Ama aynı zamanda böyle irade kullanan kişiler için de ilerleme potansiyeli olan bir yeni ay. Sizin için ilerleme potansiyeli olacaktır. Çünkü Mars Retrosu'nun bitmesi sizi genel olarak cesaret ve özgüven açısından Mars Yengeç size bir üçgen açı yapacak, fayda sağlayacak. Burayı değerlendirebilirsiniz sevgili balık arkadaşlarım. Evet. 12 burcumuzu tamamladık. Biraz boğazımda rahatsızlık olduğu için arkadaşlar biraz kısa anlattım. Sonraki videolarımı zaten daha uzun uzun anlatacağım. Kendinize çok iyi bakınız. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.